Selam kızlar, ben geldim. Şimdi bu üçüncü çekişim <laughs> kaydetmiyor, niye bilmiyorum. Her neyse. Dün size söylemiştim ya yemek tarifi verirken salçanızı böyle yağda kavurun. Daha sonra yemeklerinize katın, daha lezzetli oluyor diye. Ben bugün yemeklere erkenden giriştim. Çünkü akşam bir yere davetliyim. Oraya gidecek çocukların yemeklerini hazırlayıp öyle çıkacağım. Hemen bu esnada da size göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi biber salçası, domates salçası ben katıp önce yağda kavurup daha sonra yemeklere katıyorum. Daha lezzetli oluyor, daha bir ekstra lezzet veriyor. Tabii ki öbür türlü de çok lezzetli olur arkadaşlar ama bilmiyorum, benim böyle bir mide ameliyatından sonra damak tadım tamamen değişti. Yani yediğim her yemek içinde farklı tatlı ve sevmediğim bir şey oldu. Onu nasıl daha fazla değiştirebilirim, onu daha nasıl daha lezzetli hale getirebilirim diye hep düşünmüşümdür. Hani bir tarife bağımlı kalmıyorum. Tavsiyem siz de kalmayın. Yediğiniz, sevdiğiniz her yemekten daha nasıl lezzetli hale getiririm diye düşünüp üretebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben öyleyim, bilmiyorum siz. İşte bu yüzden dedim şimdi size de göstereyim. Şimdi bunu da yine fırında bir sebzeli, tavuklu sebzeli yemeğim var. Onu da biraz sonra sizlerle paylaşırım. Bu şekilde böyle kavuruyorum. Üzerine de şimdi biraz su katacağım. Cıvıtıp yemeğimi öyle koyacağım. Görüşürüz diyorum. Görmüş olduğunuz gibi salça bu şekilde yapın. Ekstra lezzet katacak. Tabii herkesin kendi yapma şekli, kendi bir şey diyemem ama ben bir şey yaparken daha lezzetli olmasını istiyorum. Bilmiyorum, ben öyleyim. Umarım size de bir fikir olur. Bir yardımcı olmuş olurum diyorum. Bazen Ramazan ayında şey yapıyoruz ya böyle, acaba ne yapsam, akşama ne yetsem diye ama bir de mutfağa girince de böyle bin bir çeşit yemekleri hazırlayıp da ortaya çıkartıyoruz ya. Eminim her kadın, hepiniz de öylesinizdir diye düşünüyorum. Çünkü biz öyleysek mutlaka herkes yapabilir. Yemek yapmayan, yemek yapmayı bilmeyen kadınlar bile mutlaka 3-5 parça bir şeyler yapıp ortaya koyabilir diye düşünüyorum. Görüşürüz. Dediğim gibi bunu yap, bir de böyle deneyin. Bakalım görürsünüz. Bilmiyorum, ben seviyorum. Sizin de denemenizi istiyorum. Görüşürüz diyorum. Şimdi ben yemeğe girişeceğim. Tarifler paylaşacağım. Bugün sebzeli tavuklu, fırında tavuk sebzeli yemeğim var. Türlü tarzında pilav, pirinç pilav yapacağım. Bir de yanında çorbam var. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.